Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde doksan M civarı paramız vardı sattığımız itemlerle birlikte. Yeni bölümümüze de pazar kurarak başladık. Çar bayağı zamandır pazarda, bir iki saattir falan. Ee, Weapon Breaker vardı beş tane, onlar gitmiş. Buslarımız vardı, dandik Old Elf Belt'imiz falan vardı, onlar gitmiş. Şu an çarımızda doksan altı M para var abi. Şimdi ben şu e, kastıklarımı, daha burada satılacak eşyalar da var. Ayıralım buraya. E, günümüze Rift'imize girerek başlayalım. Rift'ten e, gemlerimizi kıtlayalım. Old iki box'ımızı alalım bildiğiniz gibi. Şöyle bir tane önceden al dedik. Onun dışında altmış yedi tane de e, Rift Jewel'ımız var. yüz olduğu sürece Old iki box alacağız. Ben S ikideyim şu an. Bakalım Old iki box ne kadar? E, on beş M falan. Fiyatı aslında iyi, fena değil. Superior Draki Box ne kadar? Superior Draki Box'da yirmi dört M civarı. Bunun fiyatı da güzel. Belki e, daha da düşerse biriktirdiğimiz Jewel'larla Superior Draki Box alırız. Bilmiyorum. E, bu bölüm hedefimiz ne olacak abi? Şu an bir G B paramız var. iki G B olması gerekiyor bu paranın. Hedefimiz o. Umarım kısa süre içinde bunu da başarırız. E, iki G B olduktan sonra para bir tane daha Coc bir alacağım. Ya da şöyle yapacağım. Şu ikisini satacağım. Çünkü artı bir Coc üç G B mesela. Artı iki Coc da sekiz G B. Yani üç tane artı bir yapıp artı ikilemek bayağı bir para zararına uğratır beni. Neyse, onun paramız olduğu zaman Sirius, Sirius üçte bizzat bakarız. Sizlerden tek ricamız videolarımızın devamı için, bizi gazlamanız için, bizi desteklediğinizi göstermeniz için videolara beğeni atmak abi. Videoya beğeni attığınıza göre hadi ufaktan şu Rift'ten kaç gem alacağız ona bakalım. Evet, Full Moon Rift'i bitirdik abi. Ee, şöyle bakalım. doksan beş tane Jewel aldım. Onun dışında M S attı. M S drop'u da varmış. Hep beraber öğrenmiş olduk. Önceden birikenlerden altmış yedi taneydi. Şöyle yüz altmış iki oldu. Gidip efendi gibi şuradan, e, alalım Old Draki box'ımızı. iki oldu box'ımızda. Şuraya koyuyoruz. altmış iki taşımızı da ayırıyoruz. M S'mizi de ayırıp oyunumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi sizlerle birlikte J R'ye gireceğiz. Özlediğimiz, e, farmlarda bugün Stone Golem'deyiz arkadaşlar. Tek slot başladım. Evil Wizard çok sıkıntılıydı. J R kadar bildiğiniz gibi farm atıyoruz. E, Stone Golem geldim. Tek slot buldum. Yanda Huma, e, Karus Human vardı. Onu kestiler. Şimdi çift slot devam ediyorum. Bir on dakikadır falan buradayım. altı T S oldu. Çöplerimiz de birikiyor çok güzel bir şekilde. Burada güzel kasıyoruz şu an. J R'ye yirmi dört dakika var. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. J R'den sonra Drakilere gireceğim. Ama ondan önce geleceğim, bakacağım yine farm slotu bulabilirsem Stone Golem çift. Yine burada bir kasarım. Nakit para çiçek gibi gelir. T S fiyatını da bilmiyorum bu arada. Satarken görürüz onu da diyelim. Devam edelim farma. Evet, şimdi J R tıkladık. Şöyle bir slot daha keseceğim Stone Golem. yirmi tane T S olmadı. Beni üzdü. kırk dakika falan ortalama farm yaptık burada.
T S iki yüz on K iki yüz on beş K civarıymış. O yüzden Stone Golem'ler şu an doyurabilir abi. Yani yarım saat tek slot'a, yarım saat çift slot. Biraz da beş dakika falan da çift slot döndük. Tam tersi pardon. Onu yaptık. Şimdi bunları da satayım ben eşyaları, bakalım ne kadar para gelmiş. Birlikte görelim onu. kırk saniye var geçmeden tabi. Yetişmeyebilir. Yetişmesi lazım. Yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle ya. Bu arada çok kötü tıkladım. J R yüzde seksen kayıp. yüzde seksen. Kazanırsak farklı bir to-, şey olur yani. Bizim için artı güzel olur. yirmi saniye. Şu an elim ayağıma dolandı. Tam bunları da satacağım. Sonra satamayacağım sanırım. İyi ya. Bir G B paramız olmuş olacaktı. Bakalım şu partiye birlikte. Bir tane de Shell geldi. on dokuz tane de T S. Bakalım partiye. Eyvah. Mage yok. Hayırlısı ya. Sonunda görüşürüz. Umarım yüzüm gülüyor olur. Koşarken kaybettik arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Deva'ya koşarken kaybettik. Mage'imiz olsaydı yüzde doksan P K'ya kalacaktı. Bana bir tane M S attı. Onu ayırayım şuraya. E, bir tane de Black Gem maalesef. Onu da ayıralım. Farm'a devam edelim. Ne yapalım? Şunları bir satalım bakalım ya. Bir G B'ye geri ulaşabileceğiz mi? Ulaşabileceğiz mi direkt? Geri demeyelim. Ulaşmadı çünkü daha. Şöyle kankacıma bir G B olmadı. Kurtarmıyor. Devam edelim. Şimdi J R'yi kaybettik. Arkadaş P M attı. Onların borusu boş diye. on dakikadır burada dönüyoruz D B P ile birlikte. Böyle yanlışlıkla bir drop atsa, J R'yi kurtarsak kafi. Atacağı en ucuz drop otuz M bildiğiniz gibi boru slotunun. Böyle bu şekilde dönüyoruz abi. D B olsa. Slotu bana bıraksınlar. Sabaha kadar burada çarı fulleriz ha. Millet manyak gibi kasıyor burada zaten. Saatli. Yani herkesin belirli bir saati var. Şu an kasacak arkadaşlar da sanırım J R'ye girmeyi tercih ettiler. on iki dakika sonra J R bitiyor. Tam takır gelecekler herhalde on iki dakika sonra. En kötü öyle olur. Hadi bakalım şunu da bir keseyim. Videonun suyu hürmetine. Hadi. Magic Hammer'ım da var üstümde zaten. Makina gibi kesiyorum abi. Makina gibi. Hadi kanka. Drop gelirse gösteririm sizlere abi. Devam. Kemiksiz bir on beş yirmi dakika kastık burada arkadaşlar. En son sahipleri geldi. Yani hayvan gibi çöp kastık ama maalesef drop atmadı. Bir gün o slottan da o drop'u alacağız. Almadığımız droplar arasında böyle yolda giderken Boro keseyim, Dragon alayım. O da bir gün gelecek. Demedi demezsiniz. Şöyle paramızı huzurunuzda bir G B'ye çıkartıyorum abi şunlarla. Çıkmazsa artık oyunu bırakıyorum. Çıkmazsa çarı çekiliş yapacağım. bir G B'ye geçmezse şu an. Ya çıkmazsa çarı dağıtıyorum hepinize.
Tamam. Çıktı. Yapacak bir şey yok. Başka sefere. Devam. İnanılmaz bir şekilde güzel bir Stone Golem farm attık arkadaşlar, çift slot. Ya çok güzel değil tabi de on sekiz tane şimdi kastık J R'den sonra. J R'den önce de kasmıştık. otuz yedi tane oldu. Şöyle azıcık biraz daha çöp var. üç tane shell'imiz var. Maalesef bu salamadık. M S drop'u da gelmedi. Şunları da satayım. E, Drakilerimiz duruyor daha. Evil Wizard farmına geçmekle geçmemek arasında düşünceliyim şu an.
Abone olun oğlum.
Devam edelim bakalım, görürsünüz. Evet, şimdi üçüncü Draki'yi bitirdik arkadaşlar ve inanılmaz bir şey oldu. Yani Superior falan atmadı. İlk iki Draki'den drop sadece M S aldık. Üçüncü girdiğimiz Draki'dense üç tane Weapon Breaker attı. Yani tek odada üç V B'yi kıtladık. Hanemize kattık. Şöyle bunları da ayırayım ben. Diğer eşyaları bankaya koydum. Bunları da bankaya koyarım. Devam edelim oynamaya. Evet, şimdi pazar kuracağız abi. İşte altı tane Weapon Breaker, iki tane Trial. Dünden kaldı bu üç tane Weapon Breaker Trial. Black Gem vardı, onu kırdırdım, buz geldi. Bir tane best, toplamda da altmış dört tane T S'miz var. otuz altı M'lik bir pazar yapıyor. Bir M'i bunun vergiye gider. otuz beş M bize kemiksiz kalır. Bakalım, umarım satılır. Trial'lerin satılması zor gibi gözüküyor. Çok düşük fiyatlara koymuşlar. Ben biraz yukarı koydum. Confirmliyorum. Bekliyoruz. Yarın ben işe gideceğim. Artık iş serüvenleri başladı bildiğiniz gibi. İşten geldikten sonra bakacağız pazarımıza ne satılmış ne satılmamış. Devam. Selamlar, işten geldim. Saat gece sıfır bir elli şu an. Normalde on ikide işten çıkıyorduk. Karantinamız bugün bittiği için işten çıkınca hanımı aldım, gittim bir şeyler yedik. Kafe kafe gezdik falan. Sonra geldim. Şimdi yine işimizin, diğer işimizin başındayız. Eşyalarımızın hepsi satılmış. yüz otuz dört M paramız mevcut. Şimdi ne yapacağız sizlerle birlikte? Tabii ki Draki Evil Wizard Farm. Ondan önce de, e, şeye gireceğim. Buna gireceğim işte. Neydi bunun adı, unuttum. Ha, Full Moon Rift Dolunay etkinliğine gireceğim. Oradan da bir tane Old Draki Box kıtlar. Keyfimize bakarız diyelim. Evil Wizard Farm'ı çok yapmayacağım beyler. Bir saat falan farm atarım. E, kırk dakikada Drakiler gider. yirmi dakikada da bu gider. iki saatimizi ayırırız. Devam edelim. Çok kötü oynadım arkadaşlar. yetmiş tane kasabildik bu sefer. Yani son guard'ı tutturamadım. Birkaç tane çok iyi oynayan bilen vardı. yüz altmış yüz yetmiş kastılar. Biz de kafasını kastık. Yapacak bir şey yok. Zaten daha önceden benim kastığım altmış iki tane vardı. Şöyle yüz otuz iki diyorum. Şuradan gideceğim yine. Ee, Old Draki Box'ımı alıp hayatıma devam edeceğim. Ya her hepsinde toplam yüzü bulayım kafi benim için, sıkıntı yok. Devam edelim, şimdi Drakilerimize gireceğiz. Evet, üçüncü Draki'yi bitirdik. üç tane Draki hakkımızı tamamladık yani. Droplarımız iki Weapon Breaker, iki parça shell abi. Şöyle bugünkü droplarımızı ayırıyorum. Shell'leri şuraya koyuyorum. C Z uzacağım şimdi. E, ne yapacağız C Z? Bir Stone Golem bakarız. Çift slot bulursak oraya geçeriz. Yoksa Evil Wizard takılırız. Bir saat falan farm atacağım. kırk beş dakika fazla değil. Umarım şansımız vardır diyelim. Devam. Arkadaşlar Weapon Breaker drop'u aldık. Yarım saattir falan farm atmaya çalışıyoruz. Sürekli bir darlama. Sürekli e, humanlar baskına geliyor. Gecenin saat dördü bu arada. Bayağı anlamadım neden böyle olduğunu. Ama yapacak bir şey yok. Cumartesi bugün. Yarın işi yok gücü yok kimsenin. Adamlar gece P K'sına çıkıyor diyelim.
Son e, dün attığımız farmda da sadece Weapon Breaker ve Boost Drop'u almıştık. Bilmiyorum ya. Droplar değişmedi herhalde, değil mi? Atıyordur Evil Wizard Drone falan ya. Hadi bir hemen bir on alalım o zaman. Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi oyuncusu olan Human Asaslarımız beni X P yatırmayı başardılar burada gerçekten. İnanılmaz bir şekilde. Ee, bir tane Weapon Breaker drop'umuz var sadece. Ben bayağı bir gerildim bu duruma. Çünkü X zor kasıyorsunuz bildiğiniz gibi bu levelde. otuz taşımız var. E, bugün zaten kısa bir farm attık. Sadece Drake'ye girdik. Rift'e girdik. Yarım saat yakında bir farm attık. Bir tane, üç tane toplamda Weapon Breaker, bir tane Old Draki Box tıklayabildik sadece. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Yarın geldiğimizde farmımıza devam ederiz. Selamlar. Eve geldim. E, ilk göz ağrım olan arabamı sattım arkadaşlar. Şu an araba arayışındayım. Aranızda Balıkesir'e yakın olan arkadaşımız varsa aradığım özellikler şunlar. Hatchback olacak. iki bin altı ve iki bin dokuz arası olacak. Araba hatchback olacak. iki bin altı iki bin dokuz arası olacak. Onun dışında benzinli olacak. Az kilometre olacak. Azdan kastım yüz altmış bin maksimum. Ee, özellik kaldı mı başka? Bir de benzinli olacak. Tüplü olmayacak arkadaşlar. Özellikler bunlar. Ne dedik? Benzinli, sade benzin. Maksimum yüz altmış bin kilometrede. iki bin altı model ve üstü hatchback bir araba bakıyorum. Bütçem yetmiş bin ile seksen bin arası. Haberiniz olsun. Elinde böyle düzgün temiz bir araç satan olursa bildirsin. Ağır hasar kayıtlı falan asla bakmıyorum. Maksimum üç bin beş bin lira arası olsun. Megane iki olur. Temiz Peugeot üç yüz yedi olur. Bu tarz arabalara bakıyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında iki tane şey girdim ben. E, Full Moon girdim işte. E, ilkinde maalesef elli tane de üçüncüye öldüm. Parti çok açtı. Sürekli Nova saklıyorlar, şey yapıyorlar falan, bir şeyler oldu. Öldüm. Şimdi girdiğimden yüz yedi tane aldım. Yarına girdiğimiz zaman hedefimiz yüz on dört olacak ki bu aradaki farkı kapatalım. Hemen şuradan alalım Old Draki Box'ımızı. Exchange. Şöyle yüz taneye Old Draki Supply Box'ımı aldım ve koydum. Şöyle, e, kaç oldu? dört tane Supply Box'ım oldu. Bunlar da kalacak şimdilik. Onun dışında üç tane Weapon Breaker'ımız var. Shell'lerimiz var. Bankaya da koyacağız. Ne yapacağız abi? Direktlerimize gireceğiz. Farm atacağız. Yere atacağız. E, güzel bir para kasmamız lazım. Bölüm de çok uzuyor. Bölümü uzatmadan da bitirmemiz lazım. Bir tane artı iki Josh alacak paramız olması lazım. Yani bunları satacağım iki yüz seksenden tanesini. Bir de iki G B ekledim mi sekiz G B yakın bir parayla, e, alırız diye düşünüyorum. Neyse çok uzattım. Hadi bakalım. Araba satanlar bana ulaşsınlar Instagram'dan. Evet, üçüncü Draki'de bir hesaplama hatası oldu. Öldüm. üç Draki'de sıfır drop aldık beyler. Ne bir shell aldık ne de başka bir drop aldık. Stone Golem Farm falan attık. Oradan bir tane M S'miz var. Drop'umuz yok. Bugün savaş olduğu için Sirius iki'deyim. Ve Sirius iki'de C Z ana baba günü gibi. Şimdi J R'ye geçelim. Evet, Okçu Parti ile Deva'ya geldik. Şu an Deva kesiyoruz. Ben acayip yorgunum. Bayılıp kalacağım şimdi. P K kaldırabilir miyim? E, D B'miz var. C C'miz var. Full okçuyuz. Dümdüz yaparız arkadaşlar. Yani düzgün oynarlarsa dümdüz yaparız.
Evet, başladık P K'ya. Şöyle çaktığın zaman zaten Z'den dümdüz olacaklar abi. İn de yat oğlum aşağı. Ulan çakın Z skill yapıyoruz şu an. Yaptığımız başka bir şey yok. Evet, şöyle bozulmaması lazım şeyin. Mesela okçuya vursalar bir tane asas yanında bekliyor şu an. Tek adam ol. Doldur onu. Hiç çekmiyorsa iyi. Oğlum var ya, yemediğim skill kalmıyor ya. Adamlarda da D B var. Ama bu okçu öldü büyük ihtimalle. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi okçu girdiğin zaman efsane. Oslo tek yemiş. Kim öldürdü bilmiyorum. Oğlum Allah'ım ya. elli kır. elli kır. Şak. Bu öldü mesela. Bu, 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 bu okçuyla çıkmaması lazım öyle bir şey. Ölmüyor. Z skill yapsanız hepsi öldü. O adam nasıl ölmüyor içeri girip ya? Böyle presle öldüremezsin. Ya bana çekti adam ama. Böyle abimin gösterdiğine diğer pres yok, indir öyle. Vallahi. Ben buna vuruyorum şu an. Tamam. Adamların magesi olduğu için. Ha, bu, bu bu sefer. Ha, tutamadı. Hey hey. Bak hareket ediyor okçular. Hareket etmeyeceksin abicim bunda. Z skill sadece ya. Z skill, Z skill dümdüz oluyor zaten.
Evet, gördüğünüz gibi iç içe kaldık okçularla. Dümdüz yaptık abi. Sonunda bir J R kazanabildim. Yani bu aralar Karuslar Allah yokmuş gibi tıklıyorlar. altı yüz oluyor bir anda. Humanlar yavaş yavaş tıklıyor. O yüzden J R kazanması humanlara geçti. İki silver gemimizi alıyoruz. E, bildiğiniz gibi mavi kutu falan vermiyor. Sadece iki silver gem verecek bize. Olsun, zaten bu zor farm günlerinde farm atamıyoruz. Para kasamıyoruz. Tek dayanağımız etkinliklerimiz bizim. İki silver gemimizi de şöyle huzurunuzda şuraya çakıyorum abi. Shell'lerimi de bankaya yereyim. Şunları da çöpe satayım. Devam. Evet, işten eve geldim şimdi. E, girdik hızlıca şeye, dalgaya. seksen dört tane kasabildik. Ben bunu iyi oynamıyorum abi. Kaç oldu? yüz yetmiş oldu. Yani bir tane falan geride gidiyoruz. Şöyle şuradan neredesin kanka? Şuradan değiştirelim Supply Box'la. Bu arada Supply Box'ların bayağı bir düşmüş fiyatları arkadaşlar. on dört buçuk on beş M buyu vardı. Şu an on iki M'e kadar inmiş. Ne kadar Draki kutuları? Sel'de de on üç M'e kadar mevcut. Bunları biriktirmeye devam ediyoruz ama ben satacağım gibi gelmeye başladı. Bunu zorlanınca bir tane daha verir mi? Yok. Bir kere alabiliyorsun günde. Mesela bir günü almadınız. İkinci gün saat altıda iki tane girebiliyorsun sanırım. Öyle bir muhabbet varmış. Bilen varsa aydınlatsın. Şimdi gerçekten güzel bir farm atmam lazım. Drakilere en son gireceğim. İyi bir farma ihtiyacım var. Para kasmamız lazım. Devam. Şimdi iki tane Draki girdik. Üçüncüye gireceğiz. E V'ler drop atmıyor diye ağlıyorduk. Bir tane trial kolluk aldık abi. Zannediyorum ki üç buçuk M falan piyasası düştü. Pazarımızı kurarken ona bakarız. Şöyle bir tane Drakiler arasında Draki'den sonra bugün iki, bugün iki üç drop almamız lazım. Daha J R iki saat var. dört tane M S gireceğim. Bugün para lazım abi. otuz kırk M kasmamız lazım. İnşallah kasarız diyelim. Şunu da kestim. Ve pot çıkıyor. Devam. Bu seferki hesaplamayı arkadaşlar kuşta yanlış yapmışız. Bir canı kala öldük. Town'a gideceğiz. üç Draki'den iki tane Ipon Breaker, bir tane Shell, bir tane M S drop'u aldık. Onun dışında Evil Wizard'lardan da bir tane Cleaver, bir tane de e, kolluk trail'imiz mevcut. Ne yapacağız bilmiyorum. E, saat şu an sekizi çeyrek geçiyor. Şu Weapon Breaker'ları ayırayım ben. E, bir dokuz buçuğa kadar falan Evil Wizard deneriz. Sonra da şu dört tane M S'miz var. Onlara gireriz. J R'yi kazanıp S üçe geçeriz abi. Evet, direniyoruz yarım saattir arkadaşlar. Bu bölümde E V droplarımız rezalet. Exceptional Impact attı. Bunu artı yedi yaparsak altmış yetmiş M yapar da. Üzüldüm ya. Bunu artı altı yapmaya çalışırız. Ezik Mustafa falan basarız. Devam edelim şimdilik. Evet arkadaşlar, nereden baksanız iki saat farm attık. Bu sefer çok üzdü bizi. Acayip üzdü yani. Bir X P Impact, bir Trial, bir Best, bir tane bu M S sadece. Her zaman olacak diye bir şey yok. Ama bu videoda Evil Wizard'dan doğru düzgün hiçbir drop alamadık. Yani üzücü. Şimdi ne yapalım? Ee, gidelim beş tane M S'ye girelim.
Abone olun oğlum.
Evet, altıncı M S'deyiz arkadaşlar. Şimdi bakalım drop alabilecek miyiz? Şunları temizliyorum.
Perimi çıkartacağım. beş tane girdik. Bir tane drop aldık sadece. Drop'u göstereceğim şimdi size. Bir tane drop aldık. Bir de işte en sonuncudan Old Roll tıklayacağız inşallah. Hedefimiz bu. Çünkü diğer türlü kurtarmayacak bizi. Farmlar marmlar leş gibi bugün. Bu video. Şöyle hop tıkladım. Old Belt of Quickness attı. Ondan önce de bize zaten Old Crystal Neck atmıştı. İki tane çöp attı. Şunun bir üç M dört M'i vardır büyük ihtimalle. Belki iki buçuk M. Şunu da iki M'den okuturuz. iki iki dört pot paramız çıktı. Devam. Evet şimdi arkadaşlar şeye girmedim ben. J R'ye girmedim. Bir upgrade olayı denedik. Ondan dolayı. Ee, burada iki tane dual bir coçumu satıyorum şu an. beş yüz altmış M'e. Varımı yoğumu da satacağım. beş yüz altmış M şöyle göstereyim size. Biz beş yüz elli almıştık ikisini zaten. iki yüz seksen çarpı iki. Aynen beş yüz altmış M. Hayırlı uğurlu olsun. Dipçiye de buradan selamlar. Şimdi burada bir sürü satacak eşyalarım var. Onları satacağım. Onun dışında direkt kutularını satacağım. İhtiyacım olursa satarım demiştim. Güzel bir zararla bunları da satacağız. Gelin üstümüze gelen paraya bakalım sonra. Şuradan şöyle bir altmış M gelecek bu atacağımız için. yetmiş seksen M falan gelir. seksen beş M falan gelir. yedi yüz kırk M falan olur. Onunla da alırız diye düşünüyorum. Musa'ya da buradan selamlar kardeşim. Vardır belki onda çocuk ya. Alırız. Şimdi varımızı yoğumuzu sattık abi. Ee, şöyle göstereyim buya attığım eşyaları. Old Track'leri on bir buçuktan buya attım. Bu bayağı üzdü beni arkadaşlar. Ama dediğim gibi ihtiyacımız var. yedi yüz elli M paramız oldu. yedi yüz kırk M'den şuraya bir tane Coc iki koymaya çalışacağız. Zor olacak ama başarırız. Koyduğumuz zaman yedi yüz kırk M'den Coçlu'nun tanesi iki yüz kırk altı M'e geliyor arkadaşlar. Biz bir tanesini zaten iki yüz seksen M'den sattık. Yani nereden baksanız artı bir artı bir artı bir birleştirseydim bir G B'den fazla zarar etmiş olacaktım. Devam edelim şimdi. bir G B değil doksan M falan. Evet, Erdeviren'den Bahadır'a özel fiyat diyor. yedi yüz kırk M'e e, Coc iki alıyoruz. Çok teşekkür ediyorum Anıl kardeşime, buradan selamlar. Ne kadar Antalya'da oturduğu için kıskansam da onu seviyorum. Sevdiğim bir kardeşim, emek veren bir kardeşim. Coc ikiyi koyuyoruz abi. sekiz M paramız kaldı. Bak çok güzel oldu. Söylüyorum size. iki yüz seksen M'den Coc bir alsan üç tane ikilesen sekiz yüz kırk M yapıyor. Hadi ben buydan aldım. Bu yüzden zaten alabileceğim fiyat iki yüz yetmiş beş M en uygun şu an. Çarpı üç sekiz yüz yirmi beş M yapıyor. Bir de buna iki M ekle sekiz yüz yirmi yedi M'e geliyor bunu artı bir olarak yapmam. Ama ben sattım şu an. yedi yüz kırka aldım. Buradan ben seksen yedi M kar ettim arkadaşlar. Bu tarz olaylara dikkat edin. Takı yükseltirken artı üç yaparken bakın abi. Şimdi ne yapalım? Bu arada size göstereyim şuradan da.
Yani George gördüğünüz gibi George sıfır doksan üç buçuk en ucuzu. Artı biri iki yüz seksen yediden pazarda, artı ikisi de yedi yüz doksan pazarda. Buyları da artı ikisinin yedi G B, artı birinin de iki yüz altmış M. Yani dediğimi anladınız büyük ihtimalle. Şimdi kitleyelim. Çara koyalım. Ben bir tane Silver Earring çekeyim şuraya. Devam edelim. Evet, şöyle konuşma yerimize geçelim. George ikimizi koyduk. Bundan sonraki hedefimiz D C Pire bitene kadar bir tane daha George iki koymak. D C Pire'nin bitmesine yirmi gün var. yirmi günde aslında mesela otursan günlük dört beş saat farm atsan çok rahat yedi G B'yi kasarsın. Ama bizim için aynı durum söz konusu değil. Biz bildiğiniz gibi işten geliyoruz. iki saat üç saat ya oynuyoruz ya oynayamıyoruz. Bir de önümüzdeki hafta akşam vardiyasına geçeceğim. J R'lere de giremeyeceğiz. Umarım başarırız. Yavaş yavaş alacağız. Önce George sıfır alıp koyacağım buraya. Sonra George iki parasını biriktireceğim direkt. Direkt George iki parasını biriktireceğim. O şekilde devam edeceğim. Belki artı bir George koyarız diye düşünüyorum. Bu bölümümüzde bu kadar olsun arkadaşlar. Yani iyi farm atamadık. Droplar çok kötüydü. Kısa bir bölüm oldu gibi ama yine iki tane artı bir George'u satıp üstüne koymamız bayağı iyi oldu. Bu arada bize bu Full Moon etkinliği çok yaradı. Sizlere tavsiye ediyorum, mutlaka bu etkinliğe girin. Kaçırmayın abi. Günlük bedavaya onem alıyorsunuz. Bak, bedavaya onem. Ee, Full Moon videosu kanalımda mevcut abi. Sonraki bölümde görüşürüz diyelim. Tam gaz devam edelim ya. Like atmayı unutmayın bu arada bak. Kavga ederiz. Videoyu beğenmeyi unuttuysanız hemen bir beğeni atarsınız. Görüşmek üzere.